Evet, bizimle bir pazar gününe daha hoş geldiniz. Bugün yine iftar hazırlayacağız. Mexican bowl yapacağız. Hı hı.
Şimdi saat altıya beş var. Yaklaşık bir buçuk saatimiz falan var.
Bence evde yapması da gayet kolay. Türkiye'de de yapabileceğiniz bir şey. Birkaç tane e, item var. Yani belki çok almaya alışık olmadığınız. O zaman işe tavuklarımızı marine ederek başlayalım. Biz bugün bol bol yapacağız. Biz but kullanacağız bugün. Açılmış but. Tabii tam açılmamış. But ben daha çok tercih ediyorum tavuk yemeklerinde. Basit bir marinasyonu var. Öncelikle toz kırmızı biber koyuyorum. Normalde burada böyle smoked kullanıyorlar ama şu an evde yokmuş, o yüzden e, düz kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı yeter. Normalde olmayan bir şey e, pul biber. Ben yakıştırıyorum ama şöyle birazcık acı versin diye birazcık da pul biber atacağım. Sonrasında karabiber. Taze çekince çıkan kokuya bayılıyorum karabiberde. Evet. Kimyon koyuyorum. Tuz. Ay. <laughs> Sorun değil.
Ay.
Şimdi biz normalde ideal olan bunu böyle koyup bekletmek bayağı. Ama bizim o kadar zamanımız yok. Birazcık işleri hızlandırmak için sirke koyacağım içine birazcık da. Birazcık da yağ. Aa, şeyi unuttuk.
Ne?
Garlic.
Hı.
Sarımsağı unuttuk. Sarımsak koyuyorum. Şimdi bunları böyle koyacağız. Diğer şeyleri hazırlarken birazcık marine olsunlar. Mexican bowl ya da burrito bowl nasıl isimlendirmek istiyorsanız. Pilav var öncelikle. Sonrasında tabii protein var. Tavuk ya da et. Ee, ve birkaç side var. Bizim en çok sevdiğimiz side, side black bean ve bazı işte sebzeleri e, güzel bir soteleyip beraber pişirince güzel oluyor. Şimdi black bean'in sebzelerini hazırlayacağım. Soğan var bayağı. Ee, biber var. Kırmızı biber var. Ee, ve yeşil biber kullanıyorum. Ve jalapeno kullanacağım. Şöyle bir, bir buçuk soğan gayet yeterli. Julienne doğramak yeterli. Böyle küçük küçük küpü yapmamak lazım. Bu tarifte normalde almadığınız ne almanız gerekiyor? Guacamole yapmak için avokado almanız gerekiyor. Şimdi bunu biz black bean'den yapıyoruz. Black bean de bulması kolay.
Türkiye'de de var, evet.
Aynen, Türkiye'de de var.
Ya normal şeyden çok bir fark var mı tadı olarak? Yok bence.
Aşırı yok. Türkiye'de bu Meksika fasulyesi olarak satıyorlar ve bir tık daha kırmızı, tam black değil.
Hı hı.
Bu gerçekten black bean. O mesela Türkiye'de satılan Meksika fasulyesi burada daha farklı bir fasulye olarak satılıyor.
Hadi ya.
Evet. Kırmızı çünkü o. Bu mesela bildiğiniz black bean, yani hakikaten siyah fasulye yani.
Bilmiyordum. Bir de buna acılık vermek için jalapeno alırsınız almazsınız.
Başka ne getireyim?
Aşırı önemli mi? Bence güzel bir acılığı var. Bulabiliyorsanız alın. Bir tane yetiyor böyle. Çok çok almanıza gerek yok. Bir de burada çok garip bir şekilde çok ucuz. Orada ne kadar bilmiyorum. Normal acı biber de kullanabilirsiniz. Ve son olarak sriracha. Bence sriracha bayağı önemli. Güzel bir tadı var. Hani sriracha bulamadıysanız acı sos ve birazcık böyle sriracha'nın bence en vurucu yerlerinden biri birazcık sirke tadı var. Ee, acı sos. Acı sosunuz yoksa artık acı biber kullanıp birazcık yaparken içine sirke atarsanız yakın bir tat alabilirsiniz.
Bu bildiğiniz Türkiye'deki biber.
Evet, biz bunu bildiğimizde o kadar sevindik ki. Normalde burada çok uzun sürelerdir, yani iki yıldır, iki buçuk yıldır sadece dolmalık biber alıyoruz, onu kullanıyoruz yani öbür türlü bulamamıştık. Ee, bu gerçekten güzel oldu Seda'nın bulması. Bu tür bir tarif görürseniz internette, mesela işte Burrito Bowl'dur, işte böyle farklı ülkelerin tarifleri ise bence kesinlikle evde yapmayı deneyin. Çünkü mesela biz buraya geldiğimizde ya kesin burada daha farklıdır tadı, daha güzeldir falan filan diye düşünüyorsun.
Hı. Hı.
Ee, böyle çok spesifik restoranlara gitmiyorsan sokakta burada yediğin burrito'yla Türkiye'de evde yaptığın, Türkiye'de bir yerde bulup yediğin aynı tadı yani. O yüzden bence yapın ve deneyin. Çok yakın bir sonuca ulaşacaksınız.
Çünkü aslında burada şöyle bir şey var. Bizim genel olarak yani gözlemlediğimiz. Gerçekten asıl yapılışı o yediklerimiz gibiyse yani damak zevkine uymadığı için beğenemiyorsun. Onu ama kendin yaptığın zaman aslında baharatını vesairesini kendin koyduğun zaman böyle daha bir damak zevkine uygun oluyor ve o zaman daha güzel oluyor.
Aynı şey şeyde de mesela hamburger. Ben burada öyle öyle bir hamburger yemedim ya.
Wow.
Amerika hamburgerin başkenti falan.
Pardon.
Yani yok, Türkiye'de daha güzellerini yedim yani. Meksika Bowl üzerinde konuşursak ya da Burrito Bowl. Ee, yani gidip burada Chipotle'dir görü- görüyorsunuzdur. Chipotle var. Başka neresi var? Taco Bell var.
Hı hı.
Yani yok. Sen evde yaptığın daha güzel.
Güzel değil. Bu arada mesela Taco Bell ya biz hiç beğenmedik.
Çok kötü.
Yani çok kötü. İçindeki bean ya o fasulyesi böyle bir fasulye püresi gibi böyle o kadar kötü ki. Hiç güzel değil yani.
Şimdi Seda da guacamole yapıyor. Ne koyuyor içine? Maydanoz koyuyor.
Kırm- Soğanı kırmızı koydum.
Soğan koyuyor.
Bu arada beyaz da koyabilirsiniz. Aslında belki beyaz <laughs> makbuldür ama <laughs> bilmiyorum.
Kırmızı vardı, kırmızı kullandım.
Kırmızı kullanmak istedim. Ee, domatesim var.
Domates koydu. Domatesini ama koyarken önemli olan bir şey, çekirdeklerini ayırmanız gerekiyor.
Çekirdek mi?
Sonrasında avokado koyacak. Limon, tuz koyacak, karabiber koyacak. Ee, bu şekilde gayet kolay yapması. Salata yani. Her şeyi kesiyorsun, koyuyorsun. Şimdi ben beanler için hazır her şey. Pişirmeye başlayacağım. Guacamole yaparken avokadolarınızın olmuş olmasına dikkat edin. Eğer tam olmamış bir avokado kullanıyorsanız kremamsı olmaz yaptığınız guacamole. Şimdi beanler için ne yapacağım? Tereyağı koyacağım. Sonra birazcık da yağ koyacağım. Sıvı yağ. Ondan sonra soğanları ve biberleri koyacağım. Soğan, biber, jalapeno koyacağım. Tam ölmemeleri gerekiyor ama böyle yumuşamaları gerekiyor. Birazcık yumuşayınca sonrasında e, black bean'i koyuyorsunuz. E, birazcık su koyuyorsunuz. Benimki pişmiş black bean. E, bir beş dakika falan beraber kaynatıyorsunuz. En son kapatmadan önce de sriracha'yı koyup yirmi saniye daha pişirip kapatıyorsunuz. Oldu.
Şimdi ben de domatesleri de koydum. Avokadolar, iki tane avokado vardı. Bizimkiler biraz fazla olgunlaşmış hatta. Şöyle bakın, bu mesela çok yumuşak. Bu bir tık daha iyi. Bakalım, umarım çürük değillerdir. Çürümüş mesela, bakın bu. Avokadolar biraz bizi hayal kırıklığına uğrattı. Evde de sadece iki tane avokado var yani şu anda. O yüzden elimdekini kullanmak zorundayım. Biraz az, <laughs> bayağı.
Bayağı az hiç olmadı yani.
Ne yapayım? Gidip avokado mu alayım geleyim? Target'a. Maalesef avokado sadece bir tane, hatta yarısı falan çıktığı için video iptal <laughs> diyormuşum. Hayır. Ee, Kroger'e gidiyoruz. Maalesef bir Migros hemen sponsorumuz <laughs> olmadığı için. <laughs> Okey. Talha burada geri kalanını yapa dursun. Market zaten yakın. Ben hemen iki dakika markete gidip geliyorum.
Birazcık da sarımsak atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle tam ölmediler ama yani piştiler de. Ee, bu kıvamı gelince içine fasulyeleri koyabilirsiniz.
Evet, birazcık pişmiş olmasına rağmen ben birazcık yine de su koydum içine. Böyle çünkü daha e, kıvamlı bir hale geliyor suyla birazcık pişince. Karabiber koyuyoruz, tuz koyuyoruz. Ben yine kırmızı toz biber koyacağım. Üstünü kapatacağım, yavaş yavaş pişecek. Evet, pilavı yapacağım şimdi. Pilav için iki kap pirinç kullanacağım. Biraz benim pilav yapma tarifim Türk toplumu için sansasyonel olabilir. Çünkü yıkamıyorum pirinci. Ve bu pilav, yani burrito'da kullanacağımız için içine tabii şehriye falan da atmayın. Bir kaşık kadar tereyağı koyacağım. Normalde yağ hiç koymuyorlar. Sadece suyla koyuyor, pişiyor. Ya öyle de yapabiliriz aslında. Ama yağdan zarar gelmez. Fasulye neredeyse istediğim kıvama gelmiş. O yüzden içine sriracha koyacağım şimdi. Biz bu markanınkini bayağı seviyoruz. O hep gördüğünüz horozlu olan markayı da denedik. Ama bence bu daha güzel. Göz kararı. Yetmezse her zaman koyabilirsiniz tabii. Evet. E, pirinci ekliyorum. Ben suyu olarak bire iki oranını kullanıyorum. Ve <laughs> evet, başka bir tartışma konuda ben suyu da ısıtmıyorum. Direkt soğuk su. İçine tuz koyacağım pilav için. Okey, tuzumu da ekledim. Şimdi bunu bu şekilde kapatacağım.
Evet, geldim. Kroger hemen sponsor. Neyse, Allah'tan market yakın yani.
Sen yokken pilavı koydum. Türk annelerini her türlü şekilde çıldırttım pilavı yaparken.
<laughs> Diyorsun.
<laughs> Evet.
Gördüğünüz gibi dört tane avokado aldım. dört tanesi beş dolardı. Taksle beraber beş on dokuza avokadolarımızı almış olduk. Çok güzel.
Oo, bayağı yumuşakmış.
Creamy bayağı. Öyle Amerika'da medeniyetten uzakta bir yerde oturuyorsanız hayat gerçekten çok zor yani.
Burada da mesela ya Migros Hemen'in muadili tabii bir sürü uygulama var ama gerçekten pahalı oluyor. Ee, çünkü bir de burada her şeyin üstüne bir de e, bahşiş vermeniz lazım. Bahşiş vermezseniz sonsuza kadar beklersiniz gelmesini.
Evet, siparişini.
Alışverişinizin. Ee, bir kere biz <laughs> sıfır bahşiş vermiştik. Daha yeni gelmişiz. Öğrenciyiz. Hiç paramız yok.
Hani orada o zaman okulda kalıyorduk.
Okulda yaşarken işte e, otobüsle gidip gelsen, onu da yapmışlığımız var. E, gidişin bir saat mi sürüyordu? İki otobüs değiştiriyorsun çünkü falan. Hani toplu taşıma burada çok yaygın olmadığı için otobüsler biraz çok dolanıyorlar vesaire falan.
Evet. Biz verdik alışverişi ve bedavaya da vermiyorsun yani, şeye para ödüyorsun herhalde platforma.
Evet.
İşte Walmart'a ödüyorsun işte getirmesi için bir e, getirme ücreti. Ona rağmen dört gün bekledik sonra evet.
Pazar Biz pazartesi verdik siparişimizi ve her gün ertelendi. Her gün işte bugün getiremiyoruz, kusura bakmayın, sorry falan. Öbür güne schedule ettik. Pazartesi böyle salı, çarşamba, perşembe oldu en son. Yok.
Biz iptal ettirdik.
Bu arada bu tuzu sürekli <laughs> böyle koymamızın sebebi şu.
İşte
Kalın çekim bir tuz almışız. Yani yanlışlıkla. Normalde tuz kabı var ama tuz kabına koydum mesela. Tuz kabına koydum. Bunu böyle dökmeye çalıştığınızda yani dökülüyor ama çok az dökülüyor. Çünkü kalın çekim. O sebeple biz de buradan <laughs> koyuyoruz böyle. Daha kolay oluyor. Limon koymuştum. Biraz tuz koydum. Şimdi biraz da karabiber ekliyorum. Toplamda üç tane falan avokado koymuş oldum buraya. Tadına tuzuna bakamadık ama inşallah güzeldir.
ne güzel gözüküyor.
Görüntüsü şöyle. Bu hazır.
Beanlerimiz de hazır. Bu suyu koyduğumuzda böyle creamy bir hal alıyor biraz piştikten sonra. Ee, bu kadar suyu olmasına şey yapmayın, aldanmayın. Bu soğuyunca daha katı bir hal alıyor. O yüzden şu an hazır oldu. Kapattım ben. Ee, böyle güzel oluyor. Acı, e, soğanları olan sebzeli bir bean güzel gidiyor yani protein yanında. Bence kesinlikle deneyin. Evet, gördüğünüz gibi bayağı sansasyonel taktikler kullanmış olsak da tane tane çok güzel bir şekilde pişti. O yüzden yok lapa olur, yok bir şey olur diye korkmaya gerek yok. Birazcık daha dinlenince tabii bu daha da tane tane olacak. <laughs> Tembel pilavı. Evet, şimdi tavukları yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. kırk beş dakika var ezana. Airfryer'da da pişireceğim. Şimdi benim bunu pişirme yöntemim, ilk önce derileri altı gelecek şekilde koyuyorum. Çünkü yağlı kağıt koyduğumuz için suyu şimdi altta toplanacak. İlk önce deriyi üstte yaparsan kızarıyor deri. Sonra öbür tarafını çevirmen lazım. Öbür tarafını çevirince deri yumuşuyor.
Yumuşuyor.
Yani burada yine burrito bowl yapacağız. Çok önemli değil ama yine de çıtır olsun yani, önemli değil. Şöyle dört tanesini koydum. Şimdi bunları iki yüz derecede yirmi dakika yetiyor. on dakika bir taraf, on dakika bir taraf. Şimdi biraz maydanoz kesiyorum. Pilava koyacağım bunu. Çok yakışıyor. Kesinlikle deneyin. Çok güzel bir pilava tazelik veriyor.
Pilav hazır. Marulu falan da üstüne koyacağız güzel gözüksün diye. İlk on dakikamız geçti. Şimdi çeviriyorum.
Evet, tavuğumuz pişti şu an. Ve iftara on beş dakikamız var.
Çok güzel çıtır çıtır.
Güzel gözüküyor, çok güzel olmuş. Nar gibi kızarmış.
Evet, öncelikle küp küp keseceğim bunları. Sonra tabii sularını salacak biraz keserken. Sonra kendi sularıyla böyle karıştırıp harmanlayıp bir güzel bir de öyle marine bir daha edeceğiz. Hiçbir şeyi boş harcamayacağız.
Çıtır olmuşlar. Ama çok sıcak.
Ama tabii şimdi çıtırlığı gidecek. Vallahi saatler bir saat alındı. Oruç tuttuğumuz süre değişmedi ama gün içinde geçirdiğimiz süre uzadı. O yüzden gerçekten etki etti yani bana saatlerin ileri alınması. Evet, toplamda biz yirmi beş dakika pişirdik. on dakika alt tarafını pişirdim. Çevirip e, deri tarafını on beş dakika pişirdim. Bayağı sulu sulu olmuş. Kurumamış. Kurutmamak çok önemli tavuğu.
Evet.
Kurutunca hiçbir tadı kalmıyor açıkçası.
En önemli kısmı thigh kullanmak gibi.
Bayağı etki ediyor. Yani but kullanmak eğer göz,
Göğüs kullanıyorsanız
göz kuruyor. Hem böyle çıtır çıtır hem de vıcık vıcık su sesi geliyor öyle.
<laughs> biz mesela bu tavuğu bu arada, yani bir kilo tavuk bu. Ne kadar aldık?
dört dolar kilosu.
Kilosu dört dolar işte. Türkiye'de ne kadar? Yorumlara yazın. <laughs> Evet.
Hiçbiriniz yazmıyorsunuz ya. Kaç kere soruyoruz şu ne kadar ne kadar yazan yok.
<laughs> Geçen bir tane arkadaş yazmıştı, ekmek on beş lira olmuş.
Ha, evet.
<laughs> Ona şok olduk zaten görünce, çünkü biz on gibi bekliyorduk. on beşi duyunca bir şaşırdık yani bayağı.
Şimdi böylece güzelce karıştırdık. Bu birazcık bekleyecek böyle. Bir iki üç dakika bırakın. Suyunu çeksin.
Biz de o sırada pilavını ve bu black bean'ini falan koyalım.
Evet.
Sonra üstüne en son tavuklarını ekleriz.
Evet. Tane tane pilavla. Asla lapa değil. Tabanımızı oluşturuyoruz. Evet. Bean'imiz. Arkadaşlar lütfen yargılamayın bizi. Biz bu kadar yemiyoruz bir akşam. <laughs> Bu iki üç günlük oldu yani.
Bu yemek şu anda asla iki kişilik değildir bu arada.
<laughs> Yani evet. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel.
Guacamole'den koyuyorum şöyle. Şimdi tavuğumuzu koyuyoruz.
Şimdi de en son marulumuzu koydum. Birazcık domates. Birazcık da maydanoz koyalım.
Evet, birazcık jalapeno turşusu çok güzel gidiyor bence.
Evet, üzerine de birazcık tabağımız hazır. Çok güzel gözüküyor. Şimdi yine bizim oruç açıldı. beş dakika oldu ezan okunalı. <laughs> Biz yine buradayız <laughs> ezan okunduğunda. Ama e, bu sefer çok geç kalmamış olduk. Her şeyi hazırlamış olduk.
Evet. Evet.
Orucumuzu açalım. Bir tadına bakalım. Bakalım nasıl olmuş.
Hadi bakalım dene. Hazırlığı yok herhalde, şundan alacağım.
Oh. Ay inanılmaz susamışım. Aa. E ben mercimek çorbası yapacaktım ya. Evet, bakıyoruz.
Okey.
Çok karışık. Hmm.
Tavuğun.
Tavuk çok iyi. Tavuğun yumuşaklık, sululuk, böyle marinesin o tadı inanılmaz iyi. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Denerseniz yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.